Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşımcı ayıcık çekilişini kazanan arkadaşımla birlikteyiz. Hemen ona petini veriyorum. Evet. Tebrik edelim kendisini. Arkadaşlar, bugün yeni bir çekiliş videosu daha çekeceğim. Bu video bittikten sonra o videoyu da yayınlayacağım arkadaşlar. İnşallah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olmaktayız. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.